Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Belçika'daki yaptığım alışverişten size bahsetmek istiyorum. Biraz önce sabah gittim. Aldi'ye uğradım. Aldi'den bazı malzemeler aldım. Daha sonra Türk fırınına gittim. Türk fırınından simit ve pide aldım. Ve Türk kasabımıza gidip etimizi aldım. Şimdi bunlara tek tek böyle bakalım ne kadar olmuş. Daha sonra faturasını da zaten sona ekleyeceğim. Tok aldım. Lay's chips, tortilla chips. Daha sonra çikolata aldım. Çocuklar bizim bu çikolataları seviyor. Ben de bazen tatlılarda falan kullanıyorum. Dolce Gusto kahve aldım. Nescafe tarzında latte macchiato <laughs> aldım bu arada. Fanta, 3 tane patlıcan, bir tane salatalık, 2 kilo 700 gram tuttu sanırım etim, kuşbaşı et. 23 euro tuttu fiyatı. Salata mix aldım. Diğer yonga salatalardan aldım. Çilek, üzüm mix, fasulye aldım. Ananas, muz ve mandalina ve patates kızartması. Bir de peçetelerden almış oldum. Totalde bunların hepsine ödediğim fiyat, market alışverişinde bunları yaptığım, yani şunların hepsinde ödediğim fiyat 51 euro 64 sent ödedim bunların hepsine. Et hariç tabii ki et 23 euro. Türk marketinden aldığım simit ve pide de ona da ödediğim fiyat 9 euro ödemiş oldum. Yani çok buranın ortamına göre, Belçika'ya göre pahalı mı? Hayır, bence pahalı değil. Gayet de uygun bir fiyata bir sürü şey almış oldum. Aldığım bu eti bir hafta boyunca kullanacağım. Hatta belki 2 haftada olabilir. Kullandığım, yaptığım yemeklere bağlı. Meyveleri derseniz o şekilde. Fasulye var, patlıcan var. Benim 2-3 günlük, 4-5 günlük hatta yemeğim çıkar. Et sote yaparsam bir gün patlıcan yemeği yaparım. Fasulye yaparım. Bir gün makarna yapmış olurum. Makarna da daha önce almıştım tabii ki, makarna ile et karışık olarak. Yani benim buradaki işte tuvalet havlu kağıt aynı şekilde kullandıklarım. O da bana uzun süre dayanacak. O yüzden gayet de çok da pahalı değil. Hani Kıyaslama yapılıyor daha çok, herkes kıyaslıyor. Şu şu kadardı, bu kadardı. Türkiye'de çok pahalı yok, işte Avrupa'da yok uygun, yok Avrupa'da pahalı. Ya bence bulunduğumuz ortama göre bence burada gayet de uygun fiyatlar, hiç de pahalı değil. Alın gücün ne yani herkesin alabileceği, herkesin ulaşabileceği fiyatta bunların hepsi. Yani herkes rahatlıkla gidip etini de alabilir. Herkes gidip rahatlıkla meyvelerini de sebzelerini de alabilir. Hepsini de alabilir yani. Bu şekilde İnşallah daha sonra şu anda markette çekmeyi ben unuttum. Eve geldikten sonra aklıma geldi. Bir dahaki sefer market alışverişinde yaparken bir bir tek tek beraber yapmış oluruz. Hepsinin fiyatlarını görmüş olursunuz oradaki de. Zaten daha sonra bu listeyi de sona eklemiş olacağım. Neyin ne kadar olduğunu, hesaplarını, fiyatları. Yani gerçekten ürünler çok da pahalı şey değil yani hiçbirisi pahalı değil. Rahatlıkla ulaşabileceğiniz ürünler. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı, beğen butonuna basmayı yani ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.